Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videoda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncularından olan Türk kadın oyuncusu Deniz Baysal'dan geldi arkadaşlar. Deniz Baysal öz kendi hesabında yeni paylaşımlar yaptı. Ben de bu görüntüleri öz kendimde videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse kanalıma destek olarak Magazin Dűnyasi kanalına abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın.